Albert Einstein, küçük yaşlardan itibaren evrenin gizemleri üzerinde düşündü ve bu merakı çığır açan teorilere dönüştü. Bugün, dünyanın dikkatini Einstein'ınkini anımsatan yeni bir zihin çekiyor: Jacob Barnett. 2 yaşında otizm teşhisi konan Jacob, beklentileri alt üst ederek gelişimsel engelleri aştı ve olağanüstü bir zeka olarak ortaya çıktı. Onun hikayesi, insan zihninin sınırsız potansiyelini gösteren direncin, tutkunun ve entelektüel parlaklığın bir örneğidir. Jacob'ın yolculuğu, prestijli bir üniversitede değil, kendi evinin duvarları arasında başladı. Geleneksel öğrenme ortamları, onun eşsiz zihni için boğucu oldu ve onu bilgi arayışında kendi kendini yönlendirmeye itti. Doyumsuz bir merakla donanmış olan Jacob, ileri düzey ders kitaplarını yalayıp yuttu. Karmaşık matematiksel kavramlarda ustalaştı ve teorik fiziğin inceliklerini araştırdı. Jacob Barnett'in ilk yılları hem zorluklar hem de olağanüstü bir potansiyelle damgalanmıştı. 2 yaşında orta ila ağır otizm teşhisi konulduğunda, iletişim ve sosyal etkileşimde zorluk çekerek gelişimsel engellerle karşılaştı. Doktorlar, Jacob'ın matematiğin ve fiziğin karmaşıklığını kavramayı bırakın, asla okuyamayacağı veya ayakkabı bağlarını bağlayamayacağı bir gelecek öngördüler. Yine de yüzeyin altında olağanüstü bir zihin çiçek açıyordu. Jacob'ın sözel becerileri geride kalırken, görsel ve mekansal akıl yürütme yetenekleri gelişti. Kalıplarda, sayılarda ve doğal dünyanın karmaşık işleyişinde teselli buldu. Ailesi Christine ve Michael Barnett, oğullarının benzersiz yeteneklerini fark ettiler ve entelektüel gelişimini desteklediler. Onu eğitici oyuncaklarla çevrelediler, sorularını teşvik ettiler ve her kilometre taşını kutladılar. Geleneksel eğitimin kısıtlamalarından kurtulan Jacob'ın entelektüel gelişimi hızla arttı. 8 yaşına geldiğinde Indiana Üniversitesi Purdue Üniversitesi Indianapolis'te IUPUI ileri fizik derslerine katılıyordu ve zihni karmaşık kavramları kolaylıkla özümsedi. İleri matematik ve fizik anlayışına hayran kalan profesörleri onun istisnai yeteneklerini fark ettiler. 10 yaşında Jacob, IUPUI'ye tam zamanlı öğrenci olarak kaydoldu ve çalışmalarında başarı gösterdi. Kendisini ileri kalkülüse, kuantum mekaniğine ve genel göreliliğe kaptırdı ve zihni evrenin gizemlerini çözdü. Jacob'ın entelektüel yeteneği ders çalışmalarının ötesine uzanıyordu. Akademik topluluğu büyüleyen bir coşkuyla teorik fiziğin sınırlarını araştıran bağımsız araştırmalar yapmaya başladı.
Dördüncü bölüm, Kozmosun çözülmesi, fizik bilimine katkıları. Jacob Barnett'in araştırma ilgi alanları, kuantum mekaniğinin, kozmolojinin ve astrofiziğin gizemli alemlerine dalan teorik fiziğin ön saflarında yer almaktadır. Mevcut teorilere meydan okuyan ve yerleşik fizikçiler arasında tartışma başlatan evrenin genişlemesiyle ilgili özgün fikirler ortaya attı. Atom altı parçacıkları anlamanın karmaşık bir çerçevesi olan kuantum alan teorisi üzerine yaptığı çalışmaları yenilikçi yaklaşımıyla dikkat çekti. Jacob'un teorileri hala inceleme ve geliştirme aşamasında olsa da fizik alanına katkıları yadsınamaz. Yıllarca süren geleneksel düşünceden arınmış yeni bakış açısı, her şeyin birleşik bir teorisini arayışına yeni bir enerji kattı. Hem entelektüel titizlikle hem de gençlik coşkusuyla damgalanmış çalışmaları, dünya çapında fizikçi adaylarına ilham kaynağı oluyor. 5. bölüm Oluşmakta olan bir miras, Barnett'in bugünü ve geleceği. Jacob Barnett, bugün önde gelen araştırmacılarla işbirliği yaparak ve uluslararası konferanslarda görüşlerini paylaşarak teorik fiziğin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Nöroçeşitliliğin, yaratıcılığın ve yeniliğin bir kaynağı olduğunu göstererek otizm spektrumundaki bireyler için tutkulu bir savunucu olmaya devam ediyor. Onun hikayesi, algılanan sınırlamalara bakılmaksızın bireysel potansiyelin beslenmesinin gücüne bir kanıttır. Jacob'un yolculuğu henüz bitmedi. Onun doymak bilmez merakı ve evrenin sırlarını çözmeye olan sarsılmaz bağlılığı, çığır açan keşiflerle dolu bir gelecek vaat ediyor. Kozmosu keşfetmeye devam ederken bir şey kesinliğini koruyor. Jacob Barnett'in olağanüstü zihni, bilim dünyasında silinmez bir iz bırakacak.